Merhabalar, güncel kamu ilanlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. 27 Aralık tarihi itibariyle Milli Savunma Bakanlığı ANT Başkanlığından 151 sürekli işçi alımı yapılacak. Hem ön lisans düzeyinde hem de lise düzeyinde elemanlar alınacak. Hep sizlere söylüyorum, sertifikaların ne kadar önemli olduğunu bu ilanda bunları da görmüş oluyoruz. Şöyle genel şartları ve kadroları sizlere göstereyim. Daha sonra da nereden başvuru yapılacağınızı göstereyim. 18-35 yaş şartı arıyor öncelikle. Ön lisans mezunu olan arkadaşlar için KPSS'den 60 puan istiyor. Şöyle hızlıca kadrolara bakacak olursak lise mezunu şoför arıyor. SRC 5 belgesi istiyor. Gene lise mezunu silahlı güvenlik görevlisi belgesine sahip olmak, hep sertifika diyoruz sürekli işçi alımı. Sadece lise mezunu sürekli işçi temizlik görevlisi alacak. Ön lisans mezunu büro yönetimi ve yönetici asistanlığı bölümü istiyor arkadaşlar. Ayrıca güvenlik ve koruma güvenlik görevlisi silahlı sürekli işçi, bakın illeri görüyorsunuz: Amasya, Ankara, Balıkesir, birçok ilden alım olacak. Temizlik hizmetleri için de Malatya'dan bir alım olacak. Şöyle kadrolara bakmaya devam ettiğimizde lise düzeyinde meslek lisesi, makina, iklimlendirme, elektrik, elektronik, makina tasarım, makina, gene elektrik, elektronik şehirleri görüyorsunuz. Antalya, Balıkesir, Bilecik, Çanakkale makine teknolojisi, Diyarbakır elektrik teknolojisi, Elazığ, Erzincan, Eskişehir elektrik, elektronik lise mezunu, Eskişehir, Hatay harita kadastro, İstanbul harita kadastro, İstanbul'da gene metal, makina, makina, İstanbul elektrik. Evet, İstanbul Büyükşehir'de tabii daha fazla alım var. Elektrik, elektronik, elektrik, elektronik. İzmir'e geldiğimizde yine meslek lisesi, elektrik, elektronik, makina, kimya, makina, Kocaeli'den elektrik, elektronik. Evet, Kocaeli, Konya, Malatya, Sivas, Tekirdağ, Adana, ön lisans var mı diye arada ön lisanslar da gelecek. Onlara bakıyorum. Ankara, Antalya, Balıkesir, Bilecik, Söğüt, Bilecik, Bursa, Çanakkale, Diyarbakır, Elazığ, Eskişehir, gene metal makina teknolojisi meslek lisesi mezunu. Eskişehir, Hatay, İstanbul, İzmir makine bölümü, Kayseri, Kocaeli, Konya, Malatya, Mersin, Sivas hep makine teknolojisi, metal teknolojisi meslek liselerinde bakın burada önemini görüyoruz. Ankara, bakın Ankara'da sadece ortaöğretim lise mezunu bir yıllık SRC 5 belgesi olan başvurabiliyor. Balıkesir gene SRC 5 belgesi şoför. Çanakkale, Diyarbakır, burada şoför ilanlarını görüyoruz. Evet, şoför ilanları Kayseri, İzmit, Malatya şeklinde bu şekil görmüş olduk. Arkadaşlar toplamda 151 işçi. Başvuru için işkur.gov.tr'ye giriyorsunuz. Başvuru tarihini şuradan tekrar sizin için bakayım. Başvurular İşkur üzerinden 27-31 Aralık tarihleri arasında olacak. İşkur'a giriyorsunuz. Burada sağ üst tarafta internet şubesine tıklıyorsunuz. İş arayan bölümünde daha önce üyeliğiniz varsa giriş yapabilirsiniz. Yoksa üye ola tıklıyorsunuz. Burada gerekli bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Eğer size uygun şartlarda kadrolar varsa bu kadrolara unutmayın 27-31 Aralık tarihleri arasında, şu tarihler arasında başvuru yapma şansınız var. Güncel ilanlar gelmeye devam edecek. Bugün çok fazla ilan geldi. Ben de bir ikişer dakikalık videolar halinde sizleri bilgilendireceğim. İyi çalışmalar, takipte kalın.